Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Buz gibi bir havada sizlere şu anda sesleniyorum. Görmüş olduğunuz gibi karşı dağlar olduğu gibi kar ve inanılmaz bir rüzgar var. Bu arada inşallah sesim kötü gelmiyordur. Mikrofonda birkaç değişiklik yaptım. Yerinde değiştirdim. Yalnız harbi hava bayağı soğuk ve şu anda rüzgar resmen beni fırlatıyor. Neyse, gelelim konumuza. Bugünkü konumuz fuar meselesi. Bildiğiniz gibi önceden ücretsiz e, bilet bulmak mümkündü. Fakat e, artık bu mümkün değil arkadaşlar. Hafta sonu için otuz lira, hafta için yirmi lira, öğrenciler için ise yanılmıyorsam on lira bir e, bilet bedeli var. İster Biletix'ten, isterseniz gidip herhalde e, gişeden alabiliyorsunuz bunu. Ben bu sene gitmeyi düşünmüyorum. Tahminimce zaten iki bin on yedi modeller muazzam derecede zamlı gelecek. O yüzden daha da fazla gidip o güzel motorları görüp morallerimi daha fazla bozmak istemiyorum. Yalnız bu biletlerin ücretli olmasının bence en büyük sebebi, biliyorsunuz her geçen sene bu tür organizasyonlara talep artıyor. Geçen yıldan bileceğiniz üzere çok fazla giden vardı. Adım atmak mümkün değildi. Bakın rüzgarın şiddetini şu tabelaya bakarak görebilirsiniz. Nasıl oynuyor. Yani mümkün değil. Ee, siz de verin. Hani herhalde firma firmalar daha büyük bir alana yatırım yapmak yerine biletleri ücretli yaparak gelen kişi sayısını e, azaltmak doğrultusunda bir hamle yapma kararı aldılar. Yani özellikle şu motosikletlere gelen son zamlardan sonra hani bir sürü gelen giden var ama hani bir laf vardır bizde, kuru kalabalık diye. Herhalde kuru kalabalık muhabbetine arkadaşlar yani böyle bir önlem alma gereği duymuşlar.
Yani önceden ne oluyordu? İnternet üzerinden ücretsiz bilet dağıtan arkadaşlar vardı. Veyahut da motosiklet dergileri, e, ufak bir ücret karşılığı hem dergi sahibi olup hem de sizi bilet sahibi yapabiliyordu. Bilmiyorum da, e, hoş olmadı. Yani en azından benim gibi ücretsiz giren arkadaşlar için. Yani benim gözümde tek, e, olumlu yanı herhalde o eski kalabalıklar olmaz diye tahmin ediyorum. Ama belli de olmaz yani, bakarsınız canım çok sıkılır, yapacak bir iş bulamam. Gerçi bu aralar yoğunluktan, e, yani sabah beşe altıya kadar çalışıyorum. Saat dokuz on gibi kalkıyorum. Yani oralar belki biraz vakit bulabilirsem gitmeye çalışırım. Ve bilgisayarı tamamladık arkadaşlar en sonunda. Ve tam zamanında tamamlamışım galiba. Çünkü dolar gene uçmaya başladı. Şu özellikle S P'nin bizim yatırım yapılabilir, e, ülke konumunun, e, puanını durağından negatife çevirdiği için tahminimce bugün cumartesi, pazartesi günü dolar herhalde üç doksanın üzerine çıkacak. Hatta benim tahminimce dört liraları zorlayacaktır. Ben aldığım üç yetmiş ikiye bir ara düştüydü. O sırada bilgisayarı aldım. Aslında bir toplama videosu çekmeyi düşünüyordum fakat yani belki kanal amacının dışına çıkabilir diye yani vazgeçtim. Bir de dediğim gibi yani bilgisayar parça parça geldi arkadaşlar. Yani hepsi burada kom sağ olsun. Ee, on gündür RAM gönderecekti arkadaşlar. Ha ne oldu? Onun yerine bir hediye çeki, bir de size yani RAM'in çok daha bir, yani yüz lira kadar bir daha pahalı olan RAM'i göndermişler. Yani o konuda kalbimi kazandılar ama işte zamanında da gelmeyince olmuyor.
Yani bakmayın şu anda havanın böyle günlük güneşlik olduğuna. Yani dediğim gibi muazzam bir rüzgar var. Ya bir de acayip soğuk. Tabii yani, e, soğuk derken tahminimce hani doğuda yaşayan arkadaşlar herhalde küfür ediyorlardır. Şu anda hava iki üç derece gibi bir şey galiba arkadaşlar. Yani bu havanın soğuk olmasının sebebi de dediğim gibi şu rüzgarlar, şu dağlardaki karların soğuğu, etraftaki karların soğuğu arkadaşlar direkt buraya geliyor ve hava inanılmaz kuru. Yani ben çıktığımda termometre yüzde on bir mi on üç mü öyle bir şey nem gösteriyordu. Bu arada sıradaki video yani balata temizliği arkadaşlar. Özellikle tam zamanında geleceğini düşünüyorum. Yani bildiğiniz üzere balataları böyle dışarıdan hani o sprey kullansanız bile maalesef hani verimli olarak temizlenmiyor. Balatayı komple oradan, e, diskten sökmeniz gerekiyor ki o şekilde müdahale edebilirsiniz. Yani dediğim gibi çok basit bir işlem. Özellikle kardı, yağmurdu, çamurdu derken onun içi bayağı bir pisleniyor arkadaşlar. Dışarıdan müdahale ettiğiniz zaman ise ya arkadaş bu çizgiler neyin nesidir? Bunu da yeni moda çıkardılar ya. Dışarıdan müdahale ettiğiniz zaman ise e, pislikler iyice tam tersine balataların olduğu kanalın içine doluyor arkadaşlar. Zaten gerekli açıklamaları videoda bulabileceksiniz. Dediğim gibi bundan sonra düzenli olarak içerik atmaya çalışacağım. Sormak istediğiniz sorular varsa motosikletimle ilgili sorabilirsiniz arkadaşlar. Ha, bu arada videoyu kapatmadan önce bir şey söylemek istiyorum ben. Yakıtla ilgili. Ya önceden sürekli Shell'den yakıtımı alıyordum ben. Fakat nedense yapılan son zamlardan sonra ya arkadaş otuz liralık benzin alıyorum motosiklet. Ya nasıl diyeyim ya çok az gitmeye başladı. Yani neredeyse üçte bir oranında daha az yol gitmeye başladım. Artı bir de motosiklet bir kere istop etti yani giderken. Düşünebiliyor musunuz? Ya şaşırdım. Ya bir değil, iki değil, üç değil. Geçen Opet'ten aldım.
Yani misal şu anda otuz liralık benzin almıştım ben Opet'ten. O zaman aldığımda da iki çubuk civarında kullanıyordum. Bakın yani otuz liralık benzinle şu anda yüz elli üç kilometre yol gitmişim. E bu zaten daha yeni iki çubuğa düştü. Daha önceden de söylemiştim zaten size hani Shell'le ilgili bir yakıt sıkıntım var diye. Tabii bunu da söyleyeyim, bu bölgesel olabilir. Yani ben normalde Nazilli'de bulunan Opet'ten de benzin almıyorum. Çünkü oradan aldığımda da çok az gittim ben. Aydın'da A V M'nin karşısındaki Opet'ten alıyorum. Yani orası baya baya iyi çıktı. Bir de B P'ninki de, yani B P'den aldığım benzinle de oldukça uzun yol yaptım. Hani bilginiz olsun arkadaşlar. Bence arada sırada bir benzin istasyonunu değiştirmenizde fayda var diye, e, görüyorum ben. Bu bölümlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekeriniz düz bassın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.